Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Şu an gördüğünüz gibi e, kafayı suya batırma şeyi çekeceğiz videosu.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bak şöyle mesela.
Şu anda e, oyunumuzun ismi Kim Daha Oyunu.
Kim daha?
Evet, bunda karşı tarafta anlatın.
Mesela anlatayım arkadaşlar. Böyle kim daha gülücü?
Buyurun.
Ben tabii ki de suya batırıyorsun
Bu senden.
E, kim suya batırıyor?
kafasını.
A, a, e, yarışmacıların arkasındaki olan e, kimse o, annemiz batırıyor.
Anne.
Evet, çünkü o şu anda arkada. Evet, yarışmamıza başlıyoruz.
Ablam.
Tamam.
üç, iki, bir.
Soruyu dinleyelim önce.
Soruyu soruyorum. Kim daha yaramaz?
Ding dong.
Tam batır tam.
Evet. Kim daha üşengeç?
Ya.
Şimdi daha üşengeç.
Hmm. İkisi karar versin kendi arasında. Kim daha üşengeç?
Hayır, sen yapacaksın.
Ben.
Sen e, ya, şey sensin. Tamam. Kim daha sinirli?
Kim daha sinirli? İkisi de başa baş kapışır yani.
Duru.
Bilemedim.
O zaman ikisini sokacaksın.
O zaman ikisi.
<laughs> Tamam. Kim daha kavgacı?
Kim daha kavgacı?
Ya
<laughs>
Ama Duru tam batırmıyor.
Ama tam batırıyoruz, tam batırıyoruz, evet.
Tam sok kafanı.
Kim daha becerikli?
Evet. <laughs>
Kim daha becerikli?
Kim daha becerikli dedi. Kim daha becerikli?
Kim daha becerikli? Becerikli olan mı sokacak kafanı?
Batır batır. Evet, evet, aynen. Kim daha uykucu?
Kim daha uykucu?
Duru sabahleyin kalkmıyor.
Duru, haydi Duru olsun. Normalde.
Evet. Kim daha süslü?
İrem.
Kim daha pinti?
Pinti ne ya?
İrem.
Pinti ne demek?
<laughs> Yeter artık ama.
Parasını iyi tutan, sıkı tutan.
Hangisi daha yardımsever?
Allah geliyor.
Hmm, ikisi de.
Tamam. Hangisi daha çok duygusal?
İrem, İrem.
Eyvah.
Sen kesin doktorsun ya.
Kim daha çok umursamaz?
Duru tabii ki. Ding dong.
Kim daha çok tembel?
Allah.
Tembel. Aynı yapalım bunu. Aynı.
Kim daha çok Kim daha çok telefonla oynar?
Yapma öyle, hayır. Çıkaracağız.
Kim daha çok telefonla
Kim daha çok telefon?
Telefonla oynar.
oynar?
Ben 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 ben.
İkisi de.
Evet, ikisi de.
Din.
Evet.
Hangisi daha çok karamsar?
Hangisi daha çok karamsar?
Anne sen daha sıkıcı tutuyorsun onu.
İrem diyelim, bilemedim ama bunu.
Tamam. Ve en son kim daha çok sabırsız?
Ben.
Duru.
Evet arkadaşlar, şu anda kimin ne olduğunu yarışmanın sonunda e- ekranımıza yansıtacağız. Şimdi geçiyoruz. Ee, baba ve anne e, yarışacak. Ve baba ve anne yarışırken de sorularımızı İrem Öykü söyleyecek. Duru Nisa da, Duru Nisa da e, kafamızı batıracak.
Aa, baba şöyle yapalım.
Evet, geçelim. Sen bizi batıracaksın.
Dur sen sen onları batıracaksın.
Sen kimi batırmak istiyorsan onun kafasını aşağı ittir biz.
Anne ben.
Hayır bak. Ah, bak. Bak.
Heh.
Kim daha yaramaz?
Sen.
Başladık mı hiç?
Başladı. <laughs>
Kim daha üşengeç?
Ben böyle durayım.
Evet. Evet.
Hepsinde layık mı olacak acaba?
Kim daha sinirli?
Hmm.
Evet. Devam.
Kim daha kavgacı?
Tamam bu son. Tamam. Evet.
Kim daha becerikli?
Beni de mi?
Biliyor. İkisi de becerikli.
Evet.
<laughs>
Evet.
Hmm, Kim daha uykucu?
Hayır.
Evet.
<laughs> İkisi de birden yapıyor.
Hayır.
<laughs>
Bir dakika.
Kim daha süslü?
Hmm.
Tamam.
Ki- Anne kim? Em, dur bir dakika.
Ne yazıyor? <laughs> Duru.
Kim daha pinti diyor da. Pinti ne?
Evet kim?
Pinti.
Tamam.
Pinti tamam sen geç.
Yani e, cimri demek.
Cimi, C- e, kim daha pinti? İkisi de.
İkisi de yapıyor.
<laughs>
<laughs> Tamam, evet.
Baba şunu kime yazıyor?
Duru'cum bekle, soruyu duymadık. Neden kafamı bastırıyorsun?
Kim daha, hangisi daha yardımsever?
Kafamı bastırıyor sürekli ama olmaz ki.
Tamam ama ikimizden birisi ama kızım.
Ha.
Bastırma sürekli.
Evet, ya annen ya ben. İre Duru Nisa'da öyle kural koyalım.
Evet.
Çünkü ikimiz de bastırıyor.
Ya ya yine?
Evet, devam.
Hangisi daha yardımsever?
Ben mi annen mi? Hadi bastır. Kim kim?
Ee, ikimiz de herhalde, bilmiyorum.
Heh. Hayır, bir kişi, bir kişi.
Hayır olmaz.
İkimiz de olabilir.
Tamam.
Kim daha duygusal?
Kim daha duygusal?
<laughs>
Çok hızlı bastırıyor kafamı.
Evet. Evet, tamam.
Ah.
Kim daha çok... Um,
Ah.
Ama dur, bir soruyu sor. Hemen bastırıyordur.
hmm, dur. Bunu bilemedim.
Heh.
Kim daha çok... Şunu da bilemedim.
Ne kızım söyle.
Ah. Çok bastırdı kafamı anneciğim.
Kim daha çok tembel?
Kim daha çok tembel? <laughs>
<laughs> Evet.
Kim daha çok... Ay, iki defa yazmışsın.
Tamam.
Kim daha çok hmm, telefon oynar? <laughs>
<laughs> Evet.
Ee, kim daha çok ee, be,
Kim daha çok acımasız?
Keşke İrem yazsaydı.
Kim daha çok acımasız?
Acımasız. Ben galiba ama.
Kim? Kimi ittiriyor? İkimiz de ittiriyor. <laughs> Evet.
Kim daha çok karamsardır? Karamsar nedir?
Kim? İkimiz de mi?
<laughs> Anlamadım. Kim daha çok sabırsız?
Sabırsız. Kim?
İki tane.
Baban anneciğim her şeyde beni yapıyorsun.
Ama biri
Sen biliyor musun sabırsızın ne demek olduğunu? Karamsarın ne demek olduğunu?
Tamam, bitti.
bitti.
Bitti mi? Ha?
Şimdi o zaman ben ortaya geçeyim, hem de söyleyeyim hem batırayım. Olur mu öyle?
Bitmedi mi daha?
Tamam evet. İrem Öykü'ye geçtik sırada.
Hayır.
Evet aynen öyle.
Baba.
Dur, Duru Nisa sen arkaya geç.
Öyle mi?
He tamam.
Duru Nisa geç sen arkaya. Hiçbir şeye dokunma.
Ay sizi batıracağım.
Otur, otur oraya.
Otur izle bizi.
Evet arkadaşlar şimdi İrem Öykü'ye geçtik. İrem Öykü'de.
Gözlerim vardı ya.
Şimdi ba- baştan başlıyoruz.
Evet söyle.
Kim daha yaramaz? Bu.
Evet.
Kim daha üşengeç?
Ben mi üşengecim?
Tamam. Evet.
Kim daha sabırsız?
Ben üşengeç miyim ya? <laughs> Çok ilginç.
Evet.
Her taraf su oldu bu arada.
Kim daha kavgacı?
Evet.
Kim daha becerikli?
Tamam. Evet.
Kim daha uykucu?
Sen!
Kim daha süslü?
<laughs>
Burnu değil.
Evet.
Ee, kim daha pi daha pinti?
Pinti.
Ama baba bir kere de ben yapayım bari. İkimiz yapalım.
Tamam, kameranın önünden çek.
Hangisi daha
Çekil bir tane. Bak kameraya geliyorsun.
Arkaya geç kızım.
Evet.
ee, bunu bilemedim. Hangisi daha pis?
Hangisi daha büyük?
Babam tabii.
Evet geçelim.
Kim daha çok duygusal?
Duygusal.
<laughs>
Kim daha çok umursamaz? Ee, <laughs>
Evet.
Evet.
e, kim daha, bunu bilemedim. Kim daha çok sabırsız? Ee, bir dakika. <laughs>
<laughs> Evet.
İkimiz de.
Şimdi bitti.
Tamam.
Evet, tekil balık.
Bitti mi? Tamam.
Şimdi ikimiz de sıra, ikimiz de.
Hayır şimdi videoyu, videoyu kapatacağız. Bitti oyunumuz bu kadar.
Bu kadar mı? Tamam.
Şimdi kimin kazandığını bakacağız, ben hesaplayacağım. Aa, kameraya yansıtacağım. Siz videoyu kapatın.
Aa, her tarafım su oldu.
Arkaya geçin. Videoyu kapatın artık.
Hadi konuşun.
Hadi geç.
Gel.
Ama bir daha.
Tamam.
Tamam yine yapacağız.
Sonra yine oynarız. Hadi hadi üç, üç, iki, bir videomuzu buraya bakarak
Hadi. Hadi.
Evet.
kapatacağız.
Kapatalım hadi.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Hoşçakalın.